yirmi T L'ye aç moruk. Açalım.
Merhaba. Bir şey sorabilir miyim? Şarkılarını çok beğeniyorum.
Şu an kameranın kamera arkasını çekiyorum ben. Kameramanı çeken adam olsun.
Bu çocuk beni niye kesti az önce?
Deminki adam şarkıcı mı?
Hayır.
Ha.
Bir şekilde durumu kurtarmam gerekiyordu ama.
Hayır.
Size küçük bir sihirbazlık gösterisi yapabilir miyim?
Olur. Tamam.
Hazır mısınız?
Tamam.
Şimdi bu kalemle Ö S Y M kalemi görüyorsunuz.
Aynen.
Acayip bir şey yapacağım size. Kağıt paranız var mı?
Biz öğrenciyiz. Bozukluk var mı?
Kağıt para lazım. Var.
Yok.
Yok mu?
A beş.
Aga be masum.
Bekle. Bak. Küçük bir müzik gösterisi yapmak istiyorum sana.
Az önce reddedildim.
Beyler merhaba. Bir soru sorabilir miyim?
İnanılmaz.
Yok. Merhaba. Bir maç yapabilir miyiz? on lirasına. Ben de teke tek ilk atan on liraya alır. Başla.
Aga be. Masum. Üzücü.
Tamamen.
Bayağı sad.
Lan hay- hayranlar.
Dayı merhaba. Ülke ekonomisiyle ilgili bir röportaj yapıyoruz. Katılmak ister misin?
Ee, ee,
Dolar sekiz dört oldu. Ne düşünüyorsun?
ben Binali Yıldırım'a soralım.
Nasıl yani? Daha düşük olacağını düşünüyorsun.
Dolar do, dolar doğsa ne olur, doğmasa ne olur dedi. Onun için Binali Yıldırım'a
Peki doları ekmekle mi alıyoruz falan diyorlar.
Ne dedi lan adam?
Ne düşünüyorsun bu konuda?
dolar her gün fakirleşmemiz demek. Doların artmasa her gün fakirleşiyoruz yani.
Adam neyce konuşuyor lan?
Peki dolar arttı demek. Ne işimize yarayacak bu? Ne zararı var bize?
Oğlum ekonomi batıyor, sen batıyorsun, her gün fakirleşiyorsun diyorum ben sana. Sen daha ne işimize yarar diyorsun ya. Her gün fakirleşiyorsun.
Evet. Doğru söylüyorsun. Teşekkür ederim dayı. Kendine iyi bak.
Yani şeye sor, Binali Yıldırım'a soracaksın şeyi. Dolar doğsa ne olur, doğmasa ne olur dedi Başbakanlığın.
Anladım. Bu mikrofon kabloya bağlı değil abi. <laughs>
Video lan lan
Oo!
Ne oluyor lan?
<laughs>
Bir dakika oğlum. Hayır, hayır.
Belgesele döndü abi bu. <laughs>
Merhaba.
Merhaba.
Sana yirmi lira versem ben gayim diye bağırır mısın?
yirmi beşte anlaşalım.
yirmi iki buçuk.
yirmi beş.
yirmi, yirmi beş.
Tamam. Ben giyim. Evet giyim. Merhaba. Ben giyim.
Helal olsun, yaptığım çok büyük cesaret isterdi. Yalnız sana bir şey diyeceğim. Bende sadece yirmi lira var. Kardeşim beş liram yok, kusura bakma.
O zaman sen ben giyim diye bağır. Ben sana üstüne on lira veriyorum.
Olur.
Hadi.
Ben gayim, gayim, gay. Evet.
Ben, bende on lira yok.
Abi bunlar kafayı yemiş.
yirmi lira var mı? Aşk bu yaralı müzesi, o kızıl ötesi.
Elleri göreyim. Bu bir dolarlık milkshake, bu da on dolarlık milkshake. Ee, bir lezzet testi yapacağız. Bana yardım eder misin? Bu on dolarlık milkshake sana veriyorum. Oo! Oo! Bir dakika ver bakayım. Oo! Oo!
C I A beni bu şehre yolladığından sonra benliğim değişmişti. Ne yapacağımı bilmiyordum. Meğersem ben C I A'de değil N S A'de çalışıyormuşum. Maaşımı paralel olarak Halkbank üstüne atıyorlarmış.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ben ajanım aslında. Yeni öğrendim.
Hayda.
C I A'de çalışıyormuşum.
Tüm bu kayıtları aldıktan sonra fark ettik ki video başlığı için hiçbir şey yapmamışız. Ve sonra sokağa çıkıp son bir şey denemeye karar verdik.
Üstünden herhangi bir şey çıkarırsan sana yirmi lira vereceğim.
Hayır.
Nasıl hayır? Ya bak bu kadar zor bir şey değil. Gel kardeşim. yirmi lira ister misin?
Evet.
Soyun.